Selamlar sevgili dostlar. Bu videomuzda da bağlam temelli öğrenme ve otantik öğrenmeyi konuşacağız. Otantik öğrenme 2024 KPSS sınavında eğitim bilimleri testinde karşımıza çıkmıştı. En son yapılan eğitim bilimleri sınavıydı malumunuz. Bağlam temelli öğrenme ise daha çok alan eğitimi kısmında karşımıza çıkıyordu ve 2023 programlarında, özellikle ortaokul programlarında, fen bilimleri ve sosyal bilgiler programlarında bağlam temelli öğrenmeye epeyce atıf vardı. Şimdi de Maarif modelinde atıflar var. Sosyal medyadan yazan arkadaşlar vardı. Hocam anlatacak mısınız falan merak ediyoruz diye. O anlamda değinmesi gerektiğini düşündüğüm için de buraya aldım. Çok karmaşık bir yapısı yok. Sadece bu bağlamı anlamak önemli. O bağlam anlaşıldıktan sonra da olay tamamen çözülecek. Şimdi temel mantığı nedir ya da bağlam dediğimiz şey ne ki benim de çok sıklıkla kullandığım bir kavram bağlam. Onun üzerinde oradan hareketle de çözümlenebilir aslında. Bir bağlantı, bir ilişki kurma üzerinden ne yapılabilir? Yürütülebilir. Bizden istediği şey şu: bağlam temelli öğrenmenin öğrenme sürecini, öğretmenlerin öğrenme sürecini tasarlarken bunu genel çerçevede bir bağlama oturtmaları ya da bir bağlama dayandırmalarıdır. İşte buradaki bağlam sevgili arkadaşım doğrudan günlük yaşam problemleridir. Tamam mı? Günlük yaşam problemleriyle ne yapma? İlişkilendirme ve böylelikle daha anlamlı öğrenmelerin ne yapılması? Sağlanmasını desteklemek. O zaman aslında şuradaki bağlamdan anlamamız gereken hep günlük yaşam problemleridir. Bunu neyle yaparız mesela? Örnek olaylarla yapabiliriz. İşte örnek durumlar getirerek yapabiliriz vesaire. Bunların üzerinden gerçekleşebilir. Bunu neden istiyor bizden? Çünkü diyor ki eğer ki siz günlük yaşam problemleriyle ilişkilendirmezseniz sevgili arkadaşlarım, öğrencilerin soyut kavramları somutlaştırma ihtimali düşer. Değil mi? Yani bağlamına oturtmak aslında temel mantığı. O ilişkilendirmeyi yaparsanız soyut kavramlar somutlaşır. Somutlaşma gerçekleşirse eğer ki öğrenme daha anlamlı hale gelir. Aynı şekilde daha etkili bir öğrenmeye ne yapabilir arkadaşlarım? Dönüşebilir. Genel çerçevesi bunun üzerine kurgulu. Hatta öğrencilerin öğrenme sürecinde yine günlük yaşam problemlerini, renk seçemedim, <laughs> günlük yaşam problemlerini ele alıyor olması motive edici bir bağlama da oluşturur. Tamam mı? Yani motive edici bir yapı da oluşturur. Niye? Çünkü bunu zaten aslında hayatilik ilkesinde, öğrenme, öğretme sürecindeki öğretim ilkelerinde kısaca vurgulamıştık hatırlarsanız. Hayatilik ilkesinde şunu vurgulamıştık. Yani günlük hayatın, yaşamın içinden problemlerin okula getirilmesi ve bu problemlerin çeşitli etkinliklerle ne yapılması? Çözüme kavuşturulması olarak ne yapılabilir? Algılanabilir. Doğal olarak öğrencilerin bilgiyi hayati bir bağlamda ya da yaşamın içerisinden gördüklerinde öğrenmeye yönelik motivasyonları da ne yapıyor dostlar? Artıyor. Genel çerçevesi bu. O zaman şunu anlamam lazım benim.
Öğrenme sürecini tasarlarken hangi konuyu ele alıyorsak alalım, bunun hep günlük yaşam problemleri üzerinden ilişkilendirilmesi, bağlam temelli öğrenme dediğimiz şey. Peki temel ilkeleri neler? Yani genel çerçevesinde nelere odaklı? Onlara bir bakalım. Bize diyor ki sevgili arkadaşlarım, illaki öğrenme süreci tasarlanırken ne yapılması gerekiyor? Gerçek yaşam bağlantısının kurulması lazım. Tamam mı? Gerçek yaşam bağlantısı kurulmalı. Yani bağlamımız zaten yaşamın kendisi. Hayatın içinden olan neler? Problemler. Tamam mı? Bunu sağlamazsanız etkili bir öğrenmenin gerçekleşmeyeceğini ne yapıyor? Söylüyor. Hayattaki her problem durumu. Mesela öğrenme sürecindeki <clears throat> bir fen bilimleri öğretim programından bir tema alalım mesela, su döngüsü. Soyut bir kavram nihayetinde. Sen bunu gerçek yaşamla bağlantılandırmadığın müddetçe öğrencide etkili bir öğrenme ne yapmayacak? Gerçekleşmeyecek. Bunu örnek bir durumla getireceksiniz olaya. Mesela işte bulunduğunuz bölgedeki barajın suları tükenmiş olabilir ya da bulunduğunuz köydeki su oranı azalmış olabilir gibi. Tamam mı? Bunu hayatla ilişkilendirdiğinizde öğrenci daha etkin bir öğrenmeye dönüştürecek ve yine biraz önceki söylediğimiz gibi o soyut yapı somutlaşacak ve anlamlı öğrenme sağlanacaktır. İkinci yapıda aktif katılım istiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Aktif katılım, yani öğrencinin süreci ne yapması aslında bu? Yürütmesi, süreci öğrencinin yönlendirmesi. Öğrenci öğrenme sürecinin temel sorumluluğunu alacak ve böylelikle süreci kendisi yürütecek. Bu şu demek, yani öğrencinin öğrenme sorumluluğunu ne yapması dostlarım? Alması. Bunu aslında aktif öğrenme süreciyle de ne yapabilirsiniz arkadaşlarım? İlişkilendirebilirsiniz. Niye? Çünkü öğrenci öğrenme sorumluluğunu alırsa aktif katılım artar, bilgi toplar, tartışma etkinliklerine katılır vesaire. Böylelikle bilgiyi üreten bir yapıya dönüşür ki biz bunu yapılandırmacılıkta aslında şöyle almıştık. Bilgi kaynağı artık neye dönüşmüş olacak? Birincil bilgi kaynağına dönüşmüş olacak burada. Öteki türlü öğretmenin aktarımıyla öğrenecekse zaten ikincil oluyordu hatırlarsanız. Öğrencinin öğrenme sorumluluğunu alarak sürece dahil olması bilgi kaynağına kendisinin erişmesini ve böylelikle bilgiyi kendine mal etmesini daha etkin bir şekilde sağlayacaktır. Bizim için önemli. Üçüncü ilkemiz işbirliğine dayalı öğrenme. Zaten bunu vurgulamıştık hatırlarsanız sevgili arkadaşlar. Tamam mı? İşbirliğine dayalı öğrenmeyi. Şöyle demiştim hatırlıyorsanız, işbirlikli öğrenmenin en önemli özelliği şudur. Bütün öğretim modellerini, yaklaşımlarını özellikle yapılandırmacı bağlamda hepsini kapsar. Bu projede de karşıma çıkabilir. Bağlam temelli öğrenmede de aynısını otantik öğrenmede de söyleyeceğiz. Farklılaştırılmış öğretim içerisinde de esastır işbirliği. Yani bizden istediği şey her zaman ne? Grup çalışmalarıdır. Tamam mı? Grup çalışmaları. Öğrencilerin Birlikte çalışarak, problemler üzerine birlikte çalışarak birlikte çözümler üretmesi. Aynı şekilde burada neyi destekleyecek bir yapı? Sosyal becerileri destekleyecek bir yapı. Ama kapsayıcı olmasının nedeni, yani işbirliği sürecinin bütün modellerde karşımıza çıkıyor olmasının nedeni aslında yine Vygotsky'nin temel kavramı olan yakınsak gelişim alanı sevgili arkadaşlarım. Yani öğrencilerden biz yapılandırmacı anlayışta istiyoruz ki öğrenciler birbirlerinin öğrenmelerini desteklesin. Hepsi birlikte ne yapabilsinler? Öğrenebilsinler. Ya da benim yeteneklerimden sen faydalan, senin yeteneklerinden ben faydalanayım. Asıl temel meselelerden bir tanesi bu. Sadece sosyal beceri geliştirme değil. Yani öğrencilerin birbirlerinin yeteneklerinden, ilgilerinden, öğrenmelerinden yararlanmasını sağlayacak bir süreç ki bu doğrudan aktif katılımı da ne yapacak? Etkileyecektir. Aynı şey yine aynı mantıkta problem merkezli bir öğrenmeyi zemin alır. Bak dikkat et, tamam mı? Problem durumlarını merkeze aldığı için problem merkezli bir yapısı vardır bağlam temelli öğrenmenin. Bu da dolaylı da olsa şunu da gösteriyor bize. Yani biz de konuşmadık ama probleme dayalı öğrenme dediğimiz bir süreç var bildiğiniz gibi. Zaten yapılandırmacı anlayışta genel çerçevede öğrenciyi hep problem durumlarıyla karşılaştırır. O problem durumlarının çözüme kavuşturulmasını ve çözüme kavuşturulan problemlerin de günlük hayata aktarılmasını sağlayan bir perspektif sunar. Yani işe yarar tarafı budur. Problem merkezli olması bilgiye, öğrencilerin edindiği bilgiye işlevsellik katar. Aynı şekilde öğrencilerin problem çözme becerilerini geliştirerek, bakın dikkat edin, problem çözme becerilerini geliştirerek günlük hayata aktarımını gerçek hayatla ilişki kurmalarını da rahatlıkla ne yapacak? Sağlayacaktır. Problem merkezli olması, unutmuyorsun, her zaman günlük yaşam ilişkisini, işlevselliği ve problem çözme becerisini ne yapıyor? Ön plana çıkarıyor sevgili arkadaşım. Zaten şu da var, dikkat etmenizde fayda var. Bunu size projede ve araştırma incelemede vurgulamıştım. Yine aynı ifade aslında, benzer bir yapısı. Orada şöyle bir şey söylemiştik. Sınıfa getirilecek problem durumlarının özellikleri sıralamıştık. Hatırladınız mı? Kazanıma uygun olacak, öğrenci ilgi beklentisine, düzeye uygun olacak falan. Orada şöyle bir ayrıntı vardı. Hep dedik ki günlük yaşamdan ya da günlük yaşamı yansıtan nitelikte olmalıdır ifadesini kullanmıştık. Burada da aynı mantıktır. Yapılandırmacılık zaten bunu ister. O zaman temelde bağlam temelli öğrenmenin de genel çerçevesini hangi ekol çiziyor sevgili arkadaşım? Yapılandırmacı ekol çiziyor. Genel çerçevesinin bu olduğunu ne yapma? Unutma. Yapılandırmacılığın bütün ilkeleri yine bağlam temelli öğrenme içerisinde de karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Genel mantığı bu. Peki nasıl bir süreçten geçiyoruz? Hepsini buraya sığdırmak isterdim ama sığmadı. Buraya alalım, siz notunuza eklersiniz. Tamam mı? Öğrenme süreci, bağlam temelli öğrenmede öğrenme süreci olarak şöyle bir başlık atalım.
Kısa, hemen detayını da örneklendirerek bir öğrenme süreci tasarladığımız gibi ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. İlk olarak yapılması gereken şey bağlamın belirlenmesi. Tamam mı? İlk yapılması gereken şey neymiş? Bağlamın belirlenmesi diyor. Bu bağlam konusunda, bağlamın ne olduğu konusunda bence anlaştık. Yani günlük yaşam probleminin, yani öğrenme etkinliklerinin ilişkilendirileceği o günlük yaşam probleminin belirlenmesi üzerinden ne yapabiliriz arkadaşlar? Gidebiliriz. Tamam mı? Günlük yaşam problemini ne yapma? Belirleme. Yani derste hangi problemi ele alacağız? Değil mi? Öğretmen tarafından bunun ne yapılması? Belirlenmesi gerekiyor. İşte bu efendim su döngüsü olabilir, karbon ayak izi olabilir. Hani güncel ve işte hayatla ilişkilendirilmesi gereken problemler olduğu için genel çerçevede o örnekleri veriyorum. Bu günlük yaşam problemini belirleyecek kişi öğretmen. Tamam mı? Unutmuyorsun. İkincisi sevgili arkadaşım, problemin sunulması. Problemin sunulması evresi. Şimdi bu problem sunumu evresi oldukça dikkate değer bir yapı bence. Bunun nedeni şu: öğrenciyi motive edici, öğrencide merak uyandıracak bir şekilde ilerlemeniz gerekir. Hani 5E'de konuşmuştuk ya, hatırla, onun gibi değil mi? Merak uyandırmaya yönelik ya da öğrenci açısından motive edici bir şekilde öğrenciye bu problemin sunulması gerekir ki öğrencide bir merak oluşsun ve böylelikle o bağlamla ilgili problemin, günlük yaşamla ilgili problemin, durumun sunulduğunda öğrencide bir farkındalık ne yapabilsin? Oluşabilsin. Öteki türlü işte su döngüsü diyorsunuz, su tükeniyor, işte insanlar susuz kalabilir, tehlikeli bir durum söz konusu vesaire anlatıyorsunuz böyle. Bunun bir ifadesi olmayabilir. Çocuğa mesela işte burada problemi sunarken o köyde yaşıyorsa su problemini köyle ilişkilendir diyor. Şehirde yaşıyorsa şehirle ilişkilendir. Bulunduğu bölgeyle ilişkilendir vesaire. Hep bunu yapmanız lazım ki öğrencide etkin bir öğrenme ne yapabilsin? Oluşabilsin ya da en azından öğrenmeye hazırlık açısından etkili olabilsin. Yine üçüncü basamakta 2 yazıyorum. Şöyle düzenleyeyim ben onu. 3 yapayım şurayı. Yine yapamadım ama. Dur yapayım. Belki ekran görüntüsü alıyorsunuzdur. <laughs> Kafa karışıklığı olmasın. 3 dedik. Nedir? Burada da yapılması gereken şu. Bilgi toplama ve analiz sevgili arkadaşım. Tamam mı? Bilgi toplama ve analiz. Belki burası size hani bu süreç biraz da projeyi andırıyor olabilir ama kafa karışıklığı yaşama. Öğrencilerden problemi çözmek adına, tamam mı? Problemle ilgili veri toplamayı istiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Problemle ilgili ne toplama? Veri toplama ve bu verilerin ne yapılması? Analiz edilmesi olarak ne yapabilirsin? Alabilirsin genel çerçevede.
Bu analiz etmenin içerisinde neler var? Mesela problemle ilgili durumları karşılaştırabilir, ilgili verileri karşılaştırabilir, değil mi? Aynı şekilde verileri ne yapabilir? Çözümleyebilir, kıyaslayabilir vesaire. Neden sonuç ilişkileri kurabilir gibi. Bu neyi sağlayacak? O problemin çözümü için daha etkin bir yol geliştirmeyi, daha verimli hale ne yapmayı? Dönüştürmeyi. Sonrasında sevgili arkadaşım çözüm geliştirme sürecimiz var. Çözüm geliştirme süreci. Bu da bizim için yine önemli. Niye? Çünkü artık analizini yaptın. Analizini yaptın ve burada ne sunacaksın sevgili arkadaşım? Çözüm sunma ön plana ne yapıyor? Giriyor. Artık çözüm geliştirme, çözüm sunma demek zaten adından anladığın şey. Doğrudan bu çözüm problemler için öneriler niteliğinde olacak. Özgün de olabilir sevgili arkadaşım. Bakın dikkat edin, tamam mı? Özgün de olabilir bu çözümler. Aynı şekilde mevcut çözümlerden de hareket edebilir çocuk, tamam mı? Mevcut çözümlerden de hareket edebilir. Önemli olan çocuğun o günlük yaşam probleminin ile ilgili bir süreci işleyip onunla ilgili bir çözüme, bir fikre ne yapabilmesi, erişebilmesi. Tabii ki öğrenme süreci açısından bunun özgün olması bizim için daha iyi. Niye? Çünkü aynı şekilde neyi de desteklemiş oluyorsun? Yaratıcılığı da desteklemiş oluyorsun. Ama öğrenciler hali hazırdaki çözümlere ulaşırsa da zaten asıl amacımız o günlük yaşamla ilişkilendirme olduğu için bu zaten yine ne yapmış oluyor arkadaşım? Gerçekleşmiş oluyor. Beşinci aşamada da artık ne yapmamız lazım arkadaşım? Değerlendirme yapmamız gerekiyor öğrenme sürecini. Burası ölçme, değerlendirme. Tabii ki bu değerlendirmeye paralel de öğrencilere ne vereceğiz arkadaşlar? Dönütler vereceğiz öğrenme süreciyle ilgili. Ya da geri bildirimler vererek süreci anlamlandırmamız gerekecek ki zaten temel amacımız öğrenip öğrenmediğini, etkili öğrenip öğrenmediğini ne yapabilme? Kontrol etmedir sevgili dostlar. Yani eğer ki günlük yaşam problemleriyle ilişkilendirip, bak özellikle günlük yaşam problemleriyle ilişkilendirip süreci anlamlandırma, somutlaştırma, etkili öğrenme gibi bağlamlar görüyorsanız orada her zaman ne var? Bağlam temelli öğrenmeye gidebiliriz genel çerçevesinde. Unutulmazsa şahane olur. Bir kafa karışıklığı ne yapmasın? Doğmasın. Gelelim otantik öğrenmeye. Otantik öğrenmeyle bağlam temelli öğrenmeyi ardıl almamın nedeni karışabilme ihtimali. Tamam mı? Karışabilme ihtimali. Lütfen dikkat edin. Otantik öğrenme dediğimiz şey de sevgili arkadaşım yine bakın zaten neyle ilgilenecek? Gerçek yaşam problemleriyle ilgileniyor. Tamam mı? Gerçek yaşam problemlerini merkeze alıyor. Hocam yani bu otantik öğrenmede varsa bağlam temelli öğrenmede de var. Ben bunları nasıl ayıracağım? Ben bunu yazar yazmaz bunu düşündüğünü biliyorum. Şimdi temelde gerçek yaşam problemlerini ele alır. Bu problemler üzerine çalışır. Bak dikkat edin. Gerçek yaşam problemlerini aldım. Problemler üzerine öğrencinin çalışmasını sağladım. Tamam, problemler üzerine öğrencinin çalışmasını sağladım.
Ve nihai olarak sevgili arkadaşım, bu problemlerden hareketle bu problemlere bir çözüm sunmasını ve buradan hareketle de bir ürün ya da ürünler oluşturmasını isterim. Mesela bağlam temelli öğrenmede buna yönelik bir ürün ortaya koyma söz konusu değildi. Şimdi de aklına şu gelecek. Hocam bu nerede de vardı? Projede de vardı ürünler. Vardı. Zaten proje temelli öğrenme, otantik öğrenmenin içerisinde ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Orada da aynı şekilde gerçek yaşam problemlerini merkeze alıyorsun. Öğrenciler orada da problem üzerine çalışıyor. Çözümlerden hareketle ürünlere odaklanıyor. Ve buradaki temel dert şu, daha çok öğrencinin birebir içinde yaşadığı problemlere ne yapabilmesi? Çözüm üretebilmesi. Çünkü öğrenme süreci artık sadece bilgi üretme, bilgiyi alma, bilgiyi algılayıp onu depolama değil. O bilginin kullanılması, o bilginin gerçek hayata aktarılması gibi birçok şeyi içerisinde ne yapıyor? Barındırıyor. Haliyle problemler üzerine çalışarak onlara yönelik ürünler ya da ürün ortaya koymamız ön plana çıkıyor ki buradaki ürünün de, buradaki çözümün de ne olmasını bekliyoruz? Yeni, özgün, değil mi? Bak dikkat et, yeni, özgün, farklı olmasını bekliyoruz. Yani doğrudan aslında otantik öğrenme neyi de destekliyor arkadaşlar? Yaratıcı süreçleri de destekleyen bir yapı. Biz ama bağlam temelli öğrenmede sadece öğrenme süreciyle ne yaptık? İlişkilendirdik. Hatta burada problemler üzerine çalıştığı için, gerçek yaşam problemleri üzerine çalıştığı için öğrencilerde yine üst düzey düşünme becerilerini de geliştirdiğini ne yapabiliyoruz arkadaşlarım? Söyleyebiliyoruz. Yani sadece yaratıcılık değil, eleştirel düşünme, yani analitik düşünme, yansıtıcı düşünme gibi süreçleri de içinde ne yapıyor? Barındırıyor. Peki bunun ilkeleri ya da süreçte dikkat edilmesi gereken yapılar ne? Bir, İlla ki sevgili arkadaşım burada gerçek dünya problemleri olması gerekiyor, tamam mı? Gerçek dünya problemleri. Yani herkesin muhatap olduğu, herkesin karşısına çıkabilecek problemlerden ne yapıyoruz yine? Bahsediyoruz genel anlamda. Biraz önceki problem durumu yine buraya ne yapılabilir? Getirilebilir. Sürecin sonunda eğer ki anlamlı öğrenmeleri destekliyorsanız ya da o ilişkilendirmeyi çocuklar etkili öğrensin, bu kavramı somutlaştırsın diye yapıyorsa bağlam temelli, ona yönelik bir çözüm üretip ürün ortaya koymaya odaklanıyorsa otantik öğrenmeye ne yapacağız? Gideceğiz. Tamam mı? Gerçek dünya problemleriyle ilgilenmesi. Yani her durumda gerçek yaşam problemleriyle öğrenciyi ne yapmak zorundasın? Karşılaştırmak zorundasın. Bu sadece ve sadece otantik öğrenmeye, bağlam temelli öğrenmeye özgü bir şey de değil. Zaten ben projede de yine gerçek yaşam problemlerini, gerçek dünya problemlerini merkeze ne yapıyorum? Alıyorum. İkincisi sevgili arkadaşım önemlidir. Anlamlı öğrenmeler. Yani temel derdimiz budur zaten yani. Öğrencide anlamlı neler gerçekleşmesi, öğrenmeler gerçekleşmesi ki bu ne kadar gerçek dünyayla ilişkiliyse o kadar mümkün.
Yani ele aldığınız problem durumları, ele aldığınız öğrenme konuları, ele aldığınız içerik ne kadar gerçek dünyayla ilişkiliyse o kadar anlamlanabiliyor. Çünkü artık bilginin işlevselliği, bilginin dinamikliği ön planda. Doğal olarak öğrenciye etki etmeyecek, öğrenciye nüfuz etmeyecek hiçbir şey ne yapılamıyor? Öğrenilemiyor. Bu yüzden aslında gerçek dünya problemlerini merkez alıyoruz. Yoksa bizim bunları öğrenememe ya da öğrenmekte zorlanıyor olmamızın temel nedeni de o aslında. Şöyle düşünüyorsun çünkü ya bunlar benim işime ne işime yarayacak yani bu gerçek dünya problemi değil gibi. Ama gerçek dünya ya da yaşamımızın içinden problemleri ele alsak işin rengi ne yapabilir? Değişkenleşebilir. Burada bile değil mi? Bak şimdi de 4 yazdık. 3 diyelim. 3. Bir de bu. Bak önemli bir ayrımdır bu. Disiplinler arasılık, tamam. Disiplinler arası yaklaşım sevgili arkadaşım. Önemlidir. Mesela ilgili problemlerin, dikkat edin, ilgili problemlerin dersler arası ilişki kurularak çözülmesi üzerine kurguludur. Tamam. Dersler arası ilişki kurma üzerine odaklandığını unutma. Tamam. Dersler arası ilişki kurma. Yani bir problem durumunu sadece tek bir dersin perspektifinden değil, birçok dersin, birçok disiplinin perspektifinden ele alınıp ne yapılması? Çözümlenmesi. Mesela bir ayırıcı özellik size. Şuna dikkat edin. Bağlam temelli öğrenmede, iyi ki böyle arda arda anlattık bakın. Onu da yeşille yazayım, dikkat çeksin. Mesela burada disiplinler arasılık vurgusu olmaz. Tamam. Bak bağlam temelli öğrenmede disiplinler arası vurgusu yok. Genelde tek disiplin odaklıdır. Tek ders odaklıdır. Asıl amaç çünkü burada, tamam, tek disiplin odaklı. Çünkü asıl amaç burada günlük yaşam problemlerinden bir kavramı, bakın dikkat edin, bir kavramı, bir konuyu, bir olguyu çocuğun zihninde anlamlandırmaktır. Tamam mı? Problem çözmeden ziyade onu problem çözme üzerinden yapar. Ama burada temel dert, temel amaç o probleme bir çözüm üretmek, ürün oluşturmaktır. Bu yüzden disiplinler arası ilişki kurma burada bir neye dönüşür? Zorunluluğa dönüşür. Dördüncü durumumuz öğrenci merkezlilik. Zaten bunu bile söylemeye de gerek yok aslında, değil mi? Yani öğrenci merkezli olduğu zaten aşikar. Süreci yine kim yönlendirecek? Öğrenci yönlendirecek ve öğrenciler öğrenme sorumluluğunu ne yapsın istiyoruz? Alsın istiyoruz. Yine işbirlikli öğrenme söz konusu. Bu hepsinde var, tamam mı? İşbirlikli öğrenme hepsinde mevcut. Grup çalışmalarına dayandığı bizim için önemli. Unutmuyorsun. Değerlendirme sürecinde de nihayetinde yine öğrencilerin öğrenmeleri ne yapılacak arkadaşlarım? Değerlendirilecek. Yine burada da bir öğrenme süreci tasarımı verelim. Şurada olduğu gibi farklılığı da orada ne yapabilirim? Rahatlıkla görebilirim sevgili arkadaşım. Şimdi birinci basamakta otantik öğrenme için birinci basamakta problemin ya da öğrencilerin ilgileneceği problem durumunu bir görev olarak düşünürseniz problem durumunun ne yapılması? Belirlenmesi olarak ne yapabilirsin? Alabilirsin. Yani buradaki temel dert de şu.
Öğrenciler hangi problem üzerine çalışacak ve hangi gerçek dünya problemini merkeze alarak öğrenme süreci ne yapacak? Tasarlanacak. Tamam mı? Gerçek dünya problemi ne? Öğrenciye bunu bir göreve dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü nihai amacımız bu problemi çözüp bu problem üzerine bir ürün oluşturmaları. Anlaştık mı? Bak, ürün oluşturmaları. Bağlam temelli öğrenmede ise sadece bir çözüm, bir öneri geliştirsin ve o öneri üzerinden ele alınan kavram anlamlı bir şekilde öğrensin. Temel dert bu. Burada ise yine bundan sonrasında bilgi kaynaklarının toplanması, bilgi toplama, veri toplama diyelim biz buna, tamam mı? Bilgi kaynaklarını toplayacak, verileri toplayacak sevgili arkadaşım. Yine aynı zaten, bu da aynı bağlam. Yani problemle ilgili problemimiz neyse, gerçek dünya problemimiz, onun ne yapılması? Veriyle desteklenmesi. Bu neyi sağlayacak sizce? Problemle ilgili veri toplama her durumda sevgili dostlarım bilginin ya da ilgili problemin daha iyi anlaşılmasını, onun tanımlanmasını, yorumlanmasını, ona yönelik çözüme yönelik bakış açısı geliştirmemizi sağlayacak en önemli faktördür. Dikkat etmenizde fayda var. Sonra bilgi ve verilerin toplanmasından sonra yine bak dikkat et, verilerin analizi, karşılaştırılması. Bu zaten standart, bunu yapmazsanız olmaz, değil mi? Verilerin analizi, çözümlenmesi, bu da bizim için önemli. Yani bu veriler bize ne kattı aslında? Burada da özümseme süreci devreye giriyor, değil mi? Temel mantıkta. Hatta buradan hareketle bu analiz, bu çözümleme sürecinden hareketle daha etkin çözümler ne yapabiliyorsunuz? Geliştirebiliyorsunuz. Buraya geldiğimde bu analiz sürecinden sonra çözüm ve ürün geliştirme diyoruz sevgili arkadaşlar. Bak farklılığı gördün mü şimdi? Çözüm ve ürün geliştirme olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. O zaman burada problem için, yani probleme yönelik önceliğimiz ne? Bir çözüm geliştirmeleri, değil mi? Probleme yönelik bir çözüm geliştirmeleri. Sonra da bu çözümden hareketle ortaya bir ne koymaları? Ürün koymaları ki bu ürünün genel anlamda yine somut bir bağlamının olması gerekir ki aslında şu sürecin içerisinde proje süreci de ne yapılabilir? Kullanılabilir. Ha, için rahat olsun. Proje temelli öğrenme ya da otantik öğrenme sorulacaksa seçenekler de ikisinden biri olur. Çünkü zaten iç içedir. Tamam mı? Otantik öğrenme sürecinin içerisinde proje temelli öğrenmede ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Ya da yine aynı mantıkta bağlam temelli öğrenmenin içerisinde probleme dayalı öğrenme kullanılır. O zaman orada ikisini, 5 seçeneğin ikisi bunlar olmayacaktır. O konuda için rahat olsun. Sonra gelecek geliştirdiği ürünü çocuklarımız ne yapacak arkadaşlar? Sunacak, paylaşacaklar, değil mi? Sunacaklar, paylaşacaklar. Bu da ürünle ilgili diğer görüşleri, insanlara bunu anlattıklarında onların görüşlerini falan almayı sağlayacak. Hatta üründe bir problem varsa onların düzeltilmesini, Övgü almalarını, hepsini ne yapacak? Destekleyecek bir süreç olarak alabilirsin. En sonunda da yine değerlendirme süreci olarak karşıma ne yapıyor? Çıkıyor ki değerlendirme zaten bizim anladığımız anlamda neydi sevgili arkadaşlar? Öğrencilere çeşitli dönütlerin, geri bildirimlerin ne yapılması arkadaşlarım? Verilmesi olarak ne yapabilirsin? Alabilirsin. Bu da hem ürünün, bak dikkat edin, hem ürünün değerlendirilmesi hem de sürecin değerlendirilmesi üzerine odaklı bir perspektif. Öğrenci burada da tabii ki her ikisinin de en etkili şekilde ortaya koyduğunda amacımıza da ne yapmış olacağız? Erişmiş olacağız sevgili dostlarım. Temel mantığı bu. Tamam mı? Genel çerçevesi. Eğer ki çok arada kalırsanız, tamam mı? Çok arada kalırsanız ikisi arasında neye odaklanmanız gerekir? Mesela ayrıcı özelliklerden biri burada yani bağlam temelli öğrenmede disiplinler arasılık yok, değil mi? Disiplinler arası söz konusu değil. Tek bir disiplin odaklı olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Otantik öğrenme daha çok disiplinler arası bağlamı ön plana ne yapıyor? Çıkarıyor. Bu önemli bir ayrım. Aynı şekilde sevgili arkadaşım otantik öğrenme ürün odaklı, ürünü ortaya koyma, çözümden ziyade ürünü ortaya koyma ve bu ürünle birlikte problemi çözmeye odaklı. Ama bağlam temelli öğrenmede ise herhangi bir ürün ortaya koyma söz konusu değil. Bağlam temelli öğrenmenin temel varsayımı ilgili kavramların ya da soyut kavramların daha anlamlı, daha etkili öğrenebileceğini düşünerek aslında günlük yaşamla ilişkilendirilmesi. Otantik öğrenmenin ise daha çok problemler üzerine çalışarak, problem durumlarını irdeleyerek, inceleyerek onların çözüme kavuşturulup oradan hareketle de bir ürün ortaya konulması olarak ne yapabilirsin sevgili arkadaşım? Alabilirsin genel çerçevesini. Umarım açıklayıcı ve net olmuştur. Temel ayrımlarını biliyorsak hiç korkmayın. Yani gelme olasılığı olan kavramlar, başlıklar hiç olmadı diyoruz. Nedir? Bunlar maarif modeli ele alırken, orada konuşurken değineceğimiz ya da değindiğimizde biz bunu biliyoruz zaten. Özgüveni bize fazlasıyla yeter sevgili dostlar. Farklılaştırılmış öğretim süreci kaldı. Argümantasyon temelli öğrenme kaldı. Harmanlanmış öğrenme ve ters yüz öğrenme. Bunları burada geçebiliriz de. Çünkü onları eğitim teknolojileri dersinde de anlatacağız. Orada da ele alacağız. Bizim için iki tane önemli olan argümantasyon temelli öğrenme ile farklılaştırılmış öğretim. Bunları da konuştuktan sonra eğitimin temel kavram ve kuramlarını benim kafamdaki en azından bitirmiş olacağız. Sadece şöyle bir ek yapabiliriz dostlar. Onun da açıklamasını yapayım. ÖSYM örnek soruları yayınlar. Bu kadar detay, ayrıntı ilerlememize rağmen kaçırdığımız bir nokta olursa ek videolarla o ayrıntı gelecek ya da ÖSYM'nin değindiği noktalara işaret eder. Oraları da öylelikle çözmüş oluruz. Diğer videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Sevgiler, selamlar.
Audio Jungle.